Çıksa ay inanın bana iki tane artist böyle giyecek, herkes böyle giymeye başlar.
Tarikat var ya yukarıdaki asla. Annelerin
Bugün bakar gülersin. Bugün bakar ne yaparsın? <laughs> Gülersin. Yarın herkes böyle. Bu ne kardeşim yani? Ne bu yani? Moda. İşte bak toplum yoğuruyor insanı. He? Ama biz burada duyuyoruz elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize. Musa Aleyhisselam hastalanmıştı. Ona hastalığının ilacını söylediler. O ise ilaç istemem, Allah Teala şifasını verir dedi. Hastalığı öyle kaldı. İlaç istemem dedi. Hastalığı öyle ne yaptı? Sonunda vahiy geldi ki İzzetin hakkı için ilaç almazsan şifa vermem. İlaç içeceksin ki şifa gene kim veriyor? Allah veriyor. İlacı kullanacaksın ki şifa veriyor. Bak, acayip bir arkadaşlar. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam ilaç aldı ve derhal iyileşti. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi cümlemizi işlemiş olduğumuz hatalardan, günahlardan tövbeye muvaffak eyle. Tam manasıyla razı olduğun gibi kul olabilmek bizlere nasip eyle. Gönlümüzü muhabbetinle doldur taştır Ya Rabbi. Ya Rabbi kalbimizde senin dert ve şuhunun bulunmasını bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Dünya ahiret muinimiz yardımcımız ol Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Beş vakit namazımızı kamil manada ikame etmeyi bizleri muvaffak eyle Ya Rabbi. Günahlardan bizleri muhafaza eyle. Allahümme inna nes'elüke imanen ve kufrun. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiyet ve husnel hatime ila şerefine Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve şeyhina kâfirin ve khâssa ila rahmeti şeyhina ve tabibi kulubina ve muallimina ma lem na'mel hac Muhammed. El-Fatiha.